Evet arkadaşlar, bugün bunu böyle durdurup bunu da bunun içine böyle geçirme yapacağım. Ah. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Attım, şöyle durdu ya. Normalde bunu böyle durması lazım. Hadi devam. Şimdi de şöyle ikisi de düz durdu. Aynı anda arda arda. Yapamıyorum, niye? Ben videodan önce bir denedim. Oldu. Şimdi olmuyor. Videodan önce bir tane şu kaselere ikişer tane topu aynı anda üst üste soktum. Şimdi her şey gitti. Arkadaşlar, girdi girdi de sonra düştü. Ya böyle bir şey olabilir mi? Normalde gidip böyle durması lazım. Niye düşüyorsun? Arkadaşlar, bir şey diyeceğim ama inanmayacaksınız. Şöyle durdu ama nasıl durdu? İlk şöyle geldi, sonra böyle düştü. Ya bu nasıl bir şey ya? Bir türlü durmuyor. Evet, bu durdu. Hadi. Ah. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi başardım. Yaptım.